Nerede?
Nasıl nerede? İşte şurada.
Hayır hayır, yayından baktığında diyor.
Bakayım.
Crosshair, crosshair.
Nokta mıydı seninki?
Hayır, ondan Crosshair'den bahsetmiyorum.
Deniz.
Yani tutuşum iyi mi diyorum.
Murat'tan kaliteli smoke.
Çok iyi.
<laughs> Ya Vales.
Abi Berk en fazla damage bana Berk vurdu.
Gördüm, gördüm.
Short gelecekler B yoksalar.
Long boş.
Daha iyisi olmaz biliyor musun? Bak şu an ben de tuttum, işe yaradı.
Ya üf, Vales.
Short öldü. Bunlar net short geliyor.
Long var bir tane.
Long var mı? Geliyorum ben.
Ya ama ben hiçbir adam
Alırım herhalde ya.
Baksana headshot machine oldum sayende.
Yok, short'taymışsınız.
hiçbirini şey yapamadım şu an. Göremedim bile. Miranda ne dedi ki görmedim. Taktik. Daha az daha aşağı hizasında tut kafalarına. Ha, okey.
Sen gençler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gençler bugün Fortnite'da eğlence biliyorsunuz.
Bak bana tut şimdi.
Neredesin?
Bak kafama tut. Ha, bak bu hiza tutacaksın.
Ha.
Hep öyle tam hiç kıpırdama.
<laughs> Vales yürü git ya. Benim asabımı bozma. <laughs>
Gel şimdi be benimle. Bak sen şu kapıda bekleyeceksin, tamam mı? Bak koş içeri şimdi. Evet çok iyisin.
Ya.
Ama yani.
Aa, iki canı kalmış.